Değerli izleyenler, bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında evet saat ikide önemli bir toplantı başlamıştı. Tüm Türkiye bu toplantıya kilitlenmişti. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız toplantı öncesinde ne dedi? Bunun, bu virüsün oluşturduğu tedbirler, toplumu koruma adına, devlet adına alınan tedbirler mutlaka bir ekonomik sonuçlarla dönecek. Tekrar söylüyorum, mutlaka bir ekonomik sonuçlarla. Ama milletin ve halkın merak ettiği bir konu var. Olağanüstü hal ve sokağa çıkma yasağı ile ilgili son dakika durumu. Evet değerli izleyenler, bu konuda, bu konuda deneyimli isimlerle görüştüğümüzde devletin tedbir almasından doğal bir şey olmadığını ve olağanüstü halle bunun minimize edilecek bir durum olduğunu aslında Sağlık Bakanımızın da açıklamalarında bir veya bir buçuk ay içinde eşiği atlatacağız şeklinde önemli bir açıklama yapılmıştı. İşte bu açıklamanın ertesinde Cumhurbaşkanlığımızdan da dün bir açıklama geldi. Sokağa çıkma yasağıyla ilgili veya olağanüstü halle ilgili bir net bir açıklama olmadı. Şimdilik böyle söylenenler gerçeği yansıtmıyor dendi. Acaba bu söz ekonomik göstergeleri etkilememek adına mı söylendi? Sayın Cumhurbaşkanımızın gerekçelerini bizzat kendisi açıklayarak oluşacak bir tablo mu? Aslında soracak olursanız kalabalıkların birbiriyle etkileşimini sokağa çıkma yasayla kısa bir süre engelleyerek bu virüsün yayılmasını engelleyebilirsiniz. Ve bu virüsü taşıyanlar belli bir zaman sonra bağışıklıkla bunu yendiklerinde ve belli bir süre sonra da yaygınlık gittiği zaman önemli bir sorunla da karşı karşıya kalmayacağız. İşte önemli olan da bu açıkçası. Benim tahminim olağanüstü halin veya e, sokağa çıkma yasağı şeklinde uygulanabilmesi. Yani sokağa çıkma yasağında kısıtlı bir sokağa çıkma yasağı olabilir. Ne olabilir? Ee, sağlık durumlarıyla ilgili insanlar çıkabilir. Veya idari yerlerden izin alarak e, işte bakkala gidiyorum, markete gidiyorum şeklinde bir çıkma olabilir. Sokağa çıkma yasağını kısıtlı olarak. Yani hiç evden çıkamayacaksınız gibi bir durum olmayabilir. Yani fırınlar açık olabilir değerli izleyenler. Zaruri ihtiyaçları giderecek yerler açık olabilir. Ama sokaktaki etkileşime son vermek için devletin uyguladığı bir tedbirdir. Çin'de görüyorsunuz çok katı uyguladı. Çünkü kökeniydi. Bu virüs Çin'de doğdu ve kökeniydi. Gerçekten çok katı uyguladı. Şimdi diyorlar ki biz bu virüsü yendik. Bu virüsü yendik diyorlar. Hastalığı yendik diyorlar ama Çin bu. Yarın başka bir şey çıkar. Belli olmaz. Evet değerli izleyenler, olağanüstü halde ben kısıtlı bir sokağa çıkma yasağının olabileceğini düşünüyorum. Bu bir sağlık koruma tedbiridir. Bu bir neşter vurmadır. Ee, bu etkileşime. Reflekstir. Her devletin uygulayabileceği, şu an Batı Avrupa ülkelerinde ve Orta Avrupa ülkelerinde de uygulanan bir sistemdir. İtalya'da şu an geç de olsa uygulanıyor. İtalya şu anki aklı olsa daha önce uygulayacaktı ama olmadı değerli izleyenler. Evet değerli arkadaşlar, çok önemli ve yaygın konulara değiniyoruz. Ve bu konularda yani öngörülerimizde tutuyor. Demek istediğim sokağa çıkma yasağının muhtemelen olabileceği yönünde. Ama zamanla gösterebilemeyiz. İşte bir de madalyonun diğer yüzüne değinmek istiyorum. Şimdi bu dönemde devletimiz kredi ödemeleri yapan bazı vatandaşlarımızdan da mesajlar alıyoruz. Diyorlar ki işte kredi ödemelerimiz var, nasıl yapacağız? Ee, ben işte diyor gıda yerinde çalışıyordum, lokantadaydım, restoranttaydım. Oradan bir maaşımla ben ödüyordum krediyi, eşimin maaşıyla geçiniyorduk diyor. Eşi de işin garip tarafı turizmde vesaire işte böyle restoransal yerlerde. İkisi de işsiz kaldığı için bu tür durumlarını ispat edenler için aslında banka kredilerini devlet tevdi et, te, iki aylığına veya üç aylığına e, veya dört aylığına tehir ettirmelidir. Dondurmalıdır. E, Bankalar Birliği böyle bir adım atabilir. Ortada bir toplumsal kanayan sorun vardır. Yani e, işte minibüsçüdür. Yolcu taşıyordur. Şimdi yolcu bulamıyor. Hiç kimse toplu taşımayı kullanmıyor. Ve bu da minibüs işletenleri çok büyük bir sıkıntıya sokmuş olur. Bunlarla ilgili bir ta, paketle de gelinebilir. Gerekirse para basılabilir. Merkez Bankası da para basılabilir. Amerika sıkışıyor, bakıyorsunuz para basıyor. Para basmaktan korkmamalıyız. Çünkü bunun enflasyonu tetiklediğini çok görmedik. Ee, bunu hissetmedik. Mutlaka da para basılmalıdır diye düşünüyorum. Ee, ayrıca spor karşılaşmalarının oynanması, birçok etkinin iptal edilmesi, S T K'ların iptal edilmesi, birçok alandaki etkinin tekrar tekrar iptal edilmesi ama maçların devam etmesi. Bu tabii ki futbolcuları huzursuz ediyor. İster istemez onlar huzursuz oluyorlar. Toplum tabii ki bu konuda onların tepkilerine hak vermiyor değil. Evet değerli izleyenler, olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Ve bu olağanüstü dönemde herkesin fedakarlık yapması, herkesin bir işin bir yerinden tutması gerekmektedir. Önemli olan da zaten bu değil midir? Bu yüzden tüm değerli kardeşlerimden isteğim bu olağanüstü dönemde hızlı bir şekilde Devletiyle, milletiyle beraber olup bu süreci atlatmada hükümetimize ve devletimize destek olmamız, devletimizin de her türlü olanaklarını kullanarak vatandaşın borç tehirinden tut, kira tehirinden tut, birçok alanda kanun çıkararak toplumu rahatlatmasıdır. Evet değerli izleyenler, hayat durduysa o zaman vatandaşlar ödemeleri de durmalıdır. Vergiler de şu anda belli noktalarda bu işi yapamayacak insanlardan alınmamalıdır. Bunun tek çaresi, tekrar söylüyorum, para basmaktır. Amerika şimdi bir buçuk milyar, e, bir buçuk trilyon dolar basıyormuş bakın. Böyle bir şey olamaz ama yapıyor adamlar. Tamam, dünyada geçerli parası ama biz de bu parayı bir şekilde çeşitli yollarla değerlendirmeliyiz. Para basmalıyız. Toplumun kanayan yarasına bu şekilde gerçekten zorlanan kesimlere yardım etmeliyiz değerli izleyenler. Türk parası da ne olursa olsun üç kıtada şu an at koşturuyoruz. Yani Libya'dayız, Suriye'deyiz, Katar'dayız, Sudan'dayız. Her yerdeyiz arkadaşlar. Yani buna binaen biz artık para basabilmeliyiz. Biz kabuğuna sıkışmış devlet değiliz. Olağanüstü halde bir tedbirdir. Öyle öcü gibi bakılmasın. Sokağa çıkma yasağı mutlaka getirilmelidir. Evet değerli izleyenler, sağlık her şeyin başıdır. Ve bu konuda da hepinizden sağlık konusunda tabii ki birlik ve beraberliğinizi korumanızı, siyasi çekişmelerden ırak kalınmasını, devletimizde bütünleşilmesini tavsiye ediyoruz. Buradan da söylüyorum. Vaka sayımız olağanüstü bir şekilde düşük kalacaktır. Öyle düşünüyorum. Hiçbir Avrupa ülkesi gibi olmayacağız. Uyguladığımız tedbirler ve Türk insanının ferasetiyle ve devletimizin basiretiyle çok kısa zamanda atlatacağız. Gerçekten çok güçlüyüz. Dualarla, manevi dualarla yürüyen bir devletimiz de var. Duanın önemi büyüktür inancımızda. Bu bir subjektif değerlendirme değildir, ispatlıdır. Bu yüzden hem fiili olarak dua edeceğiz, çalışacağız, tedbir alacağız, hijyenli olacağız, e, dikkat edeceğiz, toplu yerlerde bulunmayacağız. İkinci olarak da manevi olarak da dua edeceğiz. Yani ikisi beraber olduğu zaman, bir konsensüs halinde olduğu zaman muazzam bir durum ortaya çıkmaktadır. Olağanüstü halin gelebileceğini düşünüyorum. Sokağa çıkma yasağının gelebileceğini düşünüyorum değerli izleyenler. Bakalım gelişmeler ne gösterecek ama bu gelişme gerçekten şimdiden e, bir flash haber gibi değerlendirebilirsiniz değerli izleyenler. Hem de bu do-, durumu speküle etmek isteyenlere karşı da her türlü olağanüstü halde hızlı tedbirler mevcut olmakta. Gıda stoğundan ve benzeri yerlerdeki fiyat, astronomik fiyat sunumlarını engelleyecek bir adım olacaktır değerli izleyenler.
Evet değerli izleyenler, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınımı dinlediniz. İnşallah farkındalık konusunda birçok konuyu da değinmeye devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin. Saygılarımla kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.